Herkese merhabalar meraklı kuş severler. Bugün yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Bu video aslında çok keyifli ve sizin de kazançlı çıkacağınız yepyeni bir video serisinin ilk videosu olma özelliğini taşıyor. Bu yönden de çok mutluyum. Bildiğiniz gibi kanalımda yıllardır teknolojik ürün incelemeleri yapıyorum. Bunların içerisinde kameralar, dronlar, çekim ekipmanları, çekim aksesuarları, stüdyo ekipmanları gibi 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 birçok farklı kategoride ürün mevcut. Fakat bu ürünlerin bir kısmı gerçekten vazgeçilmezim olurken bir kısmına hiç elimi değmediğimi fark ettim ve sizlere de bu ürünlerin aslında ön incelemelerini kanalda zaten yaptığım için bu video serisi nezdinde sadece memnun kaldığım, vazgeçilmezim olan ve sizlere samimi olarak tavsiye ettiğim ürünleri şöyle arka arkaya sıralamak istedim. Ayrıca yine bu video nezdinde küçük bir spoiler vereyim. Alt tarafa açıklamalar bölümüne hem Instagram adresimi hem de Instagram'da yeni kurmuş olduğum Meraklı Kuş Kafası isimli kanalın linkini bıraktım. O kanaldan da beni takip etmeniz sizin kazançlı çıkmanız açısından çok önemli olacak. Çünkü bu video serisi dahilinde tanıttığım birçok ürünü Instagram kanalım üzerinden sizlere hediye edeceğim. Daha önce de aslında bunu belirtmiştim. Bu kanal sizlerin sayesinde büyüdü, sizlerin sayesinde, sizlerin desteği sayesinde sponsor desteklerine kavuştum ve sizin sayenizde edindiğim ürünler tekrar yine size dönecek. Bu yönden de çok memnunum. Lafı uzatmadan video serimize ilk ürünle vira bismillah diyerek başlıyoruz. Videoma giriş yapmadan önce her video öncesinde yaptığım küçük minnak nacizane ricamı yeniliyorum. Eğer bu video vesilesiyle seni kanalımda ilk kez misafir ediyorsam videoyu bir beğenin, aşağıya güzel bir yorumun ve kanala aboneliğin şöyle alnımızın terini silmek anlamına gelir. Benim bu ricamı kırmazsan beni çok mutlu edersin. Bunun dışında videolarla alakalı, ürünlerle alakalı soru sorun ve görüşlerini ister yorumlar bölümüne, istersen de şu an paylaştığım Instagram adresinden bana sorabilirsin. Şimdi videoya devam ediyoruz. Videomuzun ilk konuğu bu görmüş olduğunuz harika ikisi bir arada selfie çubuğu, tripod ve monopod aksesuarı. Gelin şimdi detaylarını birlikte bakalım. Aslında bu aksesuarın farklı farklı markalar tarafından üretilmiş birçok kardeşinin de piyasada satışta olduğunu görebilirsiniz. Ben kentfaith tarafından markalanmış olan bu aksesuarı sizlere bugün tanıtacağım. Ürün neredeyse bir yıla yakın süredir benimle ve vazgeçilmezim oldu diyebilirim. Yani sadece stüdyo ortamında benim yaptığım gibi çekimler yapmak için değil. Eğer gezginseniz, gezerek videolar çekiyorsanız, aksiyon sporlarıyla uğraşıyorsanız, cep telefonuyla içerik üretiyorsanız yine bu aksesuar sizin de vazgeçilmeziniz olacak. Peki bu ürünü bu kadar değerli yapan şey ne? Birincisi taşıma kolaylığı. Ürün kapalı haldeyken otuz beş santimlik bir boya sahip. Bu sayede dışarıya çıkarken veya yanınızda taşırken sırt çantanızda, elinizde veyahut da herhangi bir torbanın içerisinde rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Bu küçük aksesuar teleskopik ayaklarını açtığınız zaman ise yaklaşık yüz altmış santimlik bir boya erişiyor ki bu Aslında bütün stüdyo ve dış çekim işlerinizde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir boy oranı diyebilirim. Bunun dışında ürünün bir diğer güzel yanı ise ergonomik bağlantı noktaları. Ürün üzerinde bulunan bir bölü dört inçlik kolay bağlantı aksesuarı sayesinde ister benim şu an yaptığım çekimde olduğu gibi kameranızı, isterseniz ışıklarınızı, mikrofonunuzu veyahut da harici ekran olarak kullandığınız çekim aksesuarlarını rahatlıkla üzerine bağlayıp sökebiliyorsunuz. Bunun dışında bu ürünü satın aldığınızda içerisinden bir adet de özellikle aksiyon kamerası kullananların bildiği bu üç bacaklı vidalamalı bağlantı aparatından da geliyor. Bu sayede siz kullandığınız aksiyon kamerasını dahili olarak bu ürünün üzerine kolaylıkla bağlayıp sökebiliyorsunuz. Bu da yine ekstra bir güzelliği olmuş. Bunun dışında abi ben harici bir kamerayla veya aksiyon kamerasıyla çekim yapmıyorum, cep telefonuyla çekim yapıyorum diyorsanız yine bu ürün tam size göre. Üzerinde gizlenmiş bir şekilde duran dahili bir telefon tutucusu bulunuyor. Bu tutucu sayesinde cep telefonunuzu saniyeler içerisinde bağlayıp çekime hazır hale getirebiliyorsunuz. Ayrıca ürün dahilinde yine bir cep telefonundan çekimi başlatmak, durdurmak, fotoğraf çekmek için de Bluetooth bağlantılı bir uzaktan kumanda çıkıyor ki özellikle bu ürünü selfie çubuğu kıvamında kullandığınızda çok işinizi kolaylaştıracaktır. Bunların dışında üzerinde bulundurduğu ball head sayesinde tüm kameralarla yaptığınız çekimlerde ister yatay, ister dikey, isterseniz de herhangi bir açıda rahatlıkla çekiminizi sürdürmeniz için gerekli ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ve bu ürünün hepinizin de hoşuna gideceği en güzel yanlarından birisi ise fiyatı. Şu an içerisinde bulunduğumuz Kasım indirimleri kapsamında bu ürün yaklaşık kargo ve gümrük bedelleri de içerisinde olarak bin yüz elli lira gibi bir fiyata denk geliyor. Eğer sizin de böyle küçük ve işlevsel bir aksesuara ihtiyacınız varsa mutlaka ama mutlaka değerlendirin derim. Linki açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Yine bu ürünün uzunca bir inceleme videosu kanalımda mevcut. O videonun da linkini aşağıya bırakacağım. Aklınızda soru işaretleri varsa o videodan giderebilirsiniz ama biz şimdi ikinci ürünle devam ediyoruz. Sıradaki aksesuarımız D J I Osmo Pocket üç ile kullanabileceğiniz MagSafe destekli bir genişletme aksesuarı. Gelin detaylarına hep birlikte bakalım. D J I Osmo Pocket üç cihazlar gerçekten harika çekim özelliklerine ve çekim çözünürlüklerine sahip cihazlar. Fakat en büyük handikapı bildiğiniz gibi ekranının küçüklüğü. Bazı durumlarda gerçekten o küçük ekran üzerinden yaptığımız çekimlerde birçok detayı kaybediyoruz. İşte bunu engellemek için de biz genellikle cep telefonumuzu harici bir ekran olarak D J I Osmo Pocket üçe bağlayabiliyoruz. Bu aksesuar tam da işte bu iki farklı cihazı bir araya getirmek için tasarlanmış diyebilirim. Aksesuarın gövde bölümüne D J I Osmo Pocket üç cihazınızı bir kafes yöntemiyle bağlıyorsunuz. Bu kafes gerçekten çok güvenli ve iç kısmı da sünger bir malzemeyle sarılmış. Bu sayede cihazınıza hiçbir zarar vermiyor. Hemen bu kafesin yan tarafında bir cold shoe bağlantı yuvası var. Bu bağlantı yuvasına ister harici bir mikrofon, ister harici bir ışık kaynağı bağlayarak D J I Osmo Pocket üçün yan tarafını da kullanmış oluyorsunuz. Ve bu aksesuarın en güzel tarafı ise arkasında bulunan üç yüz altmış derece döndürülebilir bir başlıklı mıknatıslı bölümü. Bu bölüme siz özellikle MagSafe destekli cep telefonlarınızı kablosuz olarak rahat ve güvenli bir şekilde bağlayabiliyorsunuz ki bu sayede D J I Osmo Pocket üçü yanına bağladığınız harici bir ışığı ve ekranı tek bir aksesuarda toplamış oluyorsunuz. Ayrıca bu mıknatıslı bölümün şöyle de bir güzelliği oluyor. Cep telefonunuzu ister yatay ister dikey modda rahatlıkla bu ürün üzerine sabitleyebildiğiniz gibi bu mıknatıslı bölümü D J I Osmo Pocket üçünüzü herhangi bir metal yüzeye tutturmak için de kullanabiliyorsunuz. Özellikle dış mekan çekimi yapan vlogger arkadaşlarım, yaptığınız çekimlerde bir tripoda, bir monopoda ihtiyaç duyuyorsanız artık bu ürünlere ihtiyacınız kalmayacak. Çevrenizdeki herhangi bir metal yüzey bu aksesuar sayesinde sizin kameranız için bir tripod veya monopod görevi üstlenecek. Bu sayede çekimlerinizi çok daha sorunsuz ve çok daha farklı açılardan sürdürebileceksiniz. Ayrıca bu aksesuarın alt tarafında bir adet de bir bölü dört inçlik tripod ve monopod bağlantı yuvası çıkıyor. Az önce anlattığım o ikisi bir arada selfie çubuğunu ben bu aksesuara altından bağlayarak gerçekten çekimlerimi sorunsuz sürdürüyorum. Yine bu üründe Kasım ayı indirimleri kapsamında güzel bir indirime girdi. Bu ürünün alışveriş linkini ve detaylı inceleme videosunun bağlantısını açıklamalar bölümüne bıraktım. Oradan da inceleyerek kafandaki soru işaretlerini giderebilirsin. Biz şimdi sonraki ürüne geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz özellikle cep telefonuyla içerik üretenler veyahut da farklı kameraları birbiriyle test edenler için harika bir genişletme aksesuarı. Haydi gelin ürünün detaylarına birlikte bakalım. Bu ürün aslında temelde cep telefonuyla vlog çekenler, cep telefonuyla içerik üretenler için tasarlanmış diyebilirim. Katlandığında gerçekten cebinize sığabilecek kadar minimal olan bu aksesuar açıldığı zaman cep telefonunuzla birlikte sanki elinizde bir gimbal varmış gibi harika, detaylı ve akıcı çekimler yapmanızı sağlıyor. Orta bölümünde bulunan cep telefonu tutucusu gerçekten çok sağlam diyebilirim ve neredeyse piyasadaki tüm telefonlar bu tutucu içerisinde rahatlıkla sığabiliyor. Cep telefonuyla içerik üretenlerin özellikle pan ve tilt hareketleri, yani bu telefonu kaydırarak elimizde yaptığımız çekimlerde çok zorlandıklarını biliyorum. Çünkü elimizle tuttuğumuz bu aksesuarları sağdan sola veya yukarıdan aşağı çekimlerde bir miktar titretiyoruz ve o görüntüdeki titreme, o görüntüdeki hareketin aniden hızlanıp yavaşlaması veya ivme kaybetmesi izleyiciler açısından sıkıcı olabiliyor. Bu aksesuarın sağında ve solunda bulunan üç yüz altmış derece döndürülebilir kollar sayesinde yaptığınız tüm çekimleri gerçekten gimbal varmış gibi akıcı bir şekilde sürdürebiliyorsunuz. Ürünün her iki tarafında bulunan bu tutma kolları sayesinde ister tepe çekimleri isterseniz de yere yakın çekimlerde kolları ters çevirerek çok daha detaylı, çok daha sinematik görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Telefonla yaptığınız çekimlerde özellikle ışık ve mikrofon olmazsa olmazlarımızdandır ki izleyiciye daha güzel ve kaliteli bir içerik sunabilelim. İşte bu ürünün üst tarafında bulunan üç adet cold shoe ve dört adet bir bölü dört inçlik vidalama bağlantısı sayesinde ışıklarınızı, mikrofonlarınızı, diğer çekim ekipmanlarınızı rahatlıkla üzerine sabitleyebiliyorsunuz ki bu sayede aslında çekime giderken tam takım bir vlog kitini yanınıza almış oluyorsunuz. Bu ürünümüzün de yine Alt bölümünde bir bölü dört inçlik bir vidalama bağlantısı var. Yani herhangi bir tripoda, bir monopoda rahatlıkla bağlayarak sabit çekimlerde yapabilirsiniz. Tüm bu anlattıklarımın dışında benim gibi kanalında özellikle farklı kameraları aynı anda aynı kadrajda ilerleyerek test eden arkadaşlarım varsa yine bu ürünün üzerinde bulunan cold shoe ve bir bölü dört inçlik vidalama bağlantıları sayesinde farklı farklı kameraları aynı kadrajda sabitleyerek birbirleriyle çok rahat test videoları çekebilirsiniz. Ki ben bu ürünle aynı anda dört farklı cihazın kamerasını birbiriyle test etmiştim ve gerçekten çok işlevsel oluyor. Yine bu ürünün de detaylı incelemesini ve alışveriş linkini aşağıya açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Oradan kendin de inceleyerek kafandaki soru işaretlerini giderebilirsin ve şimdi sonraki ürüne geçiyorum. Bu video nezdinde araya şöyle küçük bir es vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bu ay Kasım indirimleri var ve elimden geldiğince bu indirimlerden faydalanmanızı sağlamaya çalışıyorum. Bu videoda buna bir vesile ve bir başlangıç oldu. Bu video dahilinde anlattığım ürünlerin tamamında ciddi anlamda aslında bir indirim var. Ben takip ediyorum sık sık ve Instagram'daki kanalımdan da bol miktarda indirim linki ve içerikler paylaşıyorum. Fakat kentfaith özelinde bahsedecek olursak Kentfaith'te asıl Kasım indirimleri yirmi otuz Kasım arasındaki o on günlük süreçte yaşanacak. Her üründe yüzde yirmi beş net indirim sağlayan bir indirim kodu yayınlanacak. Ayrıca bunun dışında her gün belirli kategorideki ürünlerde çok ciddi anlamda indirimler kazanabileceksiniz. Lütfen aşağıya açıklamalar bölümüne bıraktığım ve yirmi otuz Kasım arasındaki büyük indirimleri ilgilendiren link aklınızın bir kenarında olsun. Mutlaka o tarih geldiğinde linke tıklayarak siz de indirimlerden yararlanmaya çalışın. Şimdi videoya devam ediyoruz. Sıradaki aksesuarımız özellikle hareket halinde, yani bisiklet, motosiklet veya yürüyüş halindeyken videolar çekmeyi seven arkadaşlar için harika bir boyun askısı aksesuarı. Gelin detaylarına birlikte bakalım. Bu aksesuar da benim kullandığım süreç zarfında gerçekten vazgeçilmezim oldu. Hep sırt çantamda taşıyorum çünkü nerede işinizi görebileceğini tam olarak kestiremiyorsunuz. Özellikle ellerini serbest halde çekimler yapmanız gereken durumlarda hayat kurtarıcı oluyor. Masa başında ürün inceleme videosu olsun, tamir videoları olsun, bunları yaparken boynunuza bağladığınız bu aksesuarla kameranızı istediğiniz çekim modunda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu bilgi cebimizde dursun. Bunun dışında özellikle bisiklet, motosiklet ve araba içerisinde video çeken arkadaşlarımın da sorunsuzca ve keyifle kullanabileceği bir aksesuar diyebilirim. Çünkü bu tarz çekimleri çok daha zahmetsiz hale getiriyor. Ürünün boynunuza değen kısmı gerçekten çok güzel bir malzemeyle kaplanmış. Ne sizi terletiyor ne de uzun kullanımlarda rahatsız ediyor. Bunun dışında ister D J I Osmo Pocket üç kameranızı, isterseniz de piyasadaki aksiyon kameralarını manyetik aksesuarlar sayesinde rahatlıkla bağlayıp sökebiliyorsunuz. Tüm bu bağlantı aparatları da kutu içerisinden çıkıyor. Bunun dışında bu üründe benim en beğendiğim şeylerden birisi ise güvenlik. Ürünleri bağladığınızda zaten manyetik aksesuar çok kuvvetli bir şekilde sabitleme sağladığı halde döndürerek ekstra bir kilit mekanizmasını devreye sokuyorsunuz ki herhangi bir kırılma, çarpma durumlarına maruz kalmamak için bu da bence güzel bir özellik olmuş. Tüm bu üzerinde barındırdığı Özellikler dahilinde yine bence güzel bir fiyata sahip. Açıklamalar bölümüne hem ürünün alışveriş linkini hem de detaylı inceleme videosunun linkini bıraktım. Oradan da kafandaki soru işaretlerini giderebilirsin ve şimdi kapanış bölümüne geçiyoruz. Aslında sizlere severek tanıtacağım ve tavsiye edeceğim birçok ürün mevcut elimde. Fakat bunun ilk video olmasından sebep çok da uzatmak istemedim. Umarım bu ürünler işinizi görür. Umarım bu ürünler sizin de eksiğinizi giderir. Ben kullandığım süreç zarfında bu anlattığım ürünleri samimiyetle söylüyorum, keyifle kullanıyorum. Umarım siz de keyifle kullanırsınız. Lütfen videonun başında yaptığım açıklamayı unutmayın. Instagram kanalıma bekliyorum ki bu ve bunun gibi birçok ürünü sizlere hediye edeceğim. Şimdilik bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.